Saygıdeğer Banaz T V izleyicileri, şu anda İmrez Köyü'nün e, tarihi bir bölgesindeyiz. Kaya Mezarlığı denilen bölgedeyiz şu anda. Bayağı da buraya çıkmakta bayağı çok zorlandık. <laughs> Çok yüksekteyiz. Şu anda durmakta zaten zorlanıyorum. Buralarda tarihi yerlerin, e, mezarların olduk, olduğu söyleniyorlar. E, yukarı biraz çıka-, çıkmak zor olacak. Biz gittik gördük onu daha önce. E, buradan e, Ahal Köyü'nde bulunan antik e, yere suyun gittiğini gördük. Yol yapmışlar. E, şu anda yukarı çıkamıyoruz. Böyle gördük. Daha süper değil mi? Böyle gördük.